Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel tasarım bir model yaptım. İnşallah hep birlikte de yapacağız. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu seferki modelimde arkadaşlar altına yeşil, üstüne kırmızı ve şöyle bej rengi kullandım. Şu ipleri de arkadaşlar daha önceden biliyorsunuz bu şekilde bobinler vardı. Aslında bu daha güzel, ince. Ben daha seviyordum bunu. Ama daha bunlar çıktı. Bunlar piyasadan kaldırıldı. Ama benim elimde olanları, bozulmayanları kullanıyorum. Çünkü bazı ipler bozuluyor. Bu hala bozulmadığı için kırmızı renk kullanıyorum arkadaşlar. Bu da bu şekilde yeşilim. Bu çok kullandığım bir yeşil. Bu şekilde iplerim arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz her pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları saat 21'de yeni videolar atıyorum. Tekrardan sizlere de hatırlatmış olayım. Her pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları akşam saat 21'de yeni videolarım kanalımda yayında arkadaşlar. Evet, modelimde şöyle bir model tasarladım. Bugün de arkadaşlar hava o kadar karanlık ki şu anda ben ışık açtım. Normalde gündüz ışık açmıyorum. Gün ışığında çekiyorum ama şu an hava o kadar karanlık ki yani akşam gibi ve yağmur yağıyor. İnşallah bereket yağıyor. Yani biraz ışıkta şöyle gölge falan oluyor ama kusura bakmayın. Bugünkü modelim de şöyle arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tabii ki şu anda modelim tamamlanmadı. Sizlerle birlikte de birazcık yapayım diye. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Zürafamı soldan doluyorum. Bu şekilde. Şurayı tamamlayıp ipimi keseceğim. Dolanıyor çünkü elimin altında. Dediğim gibi bazı yerlerde sağdan dolamak gerekiyor. Bazı yerlerde soldan. Tabii ki zürafada soldan dolamak daha güzel yapıyor. Bunu da unutmayın. Evet, alt zürafamızı tamamladık. Şimdi üstünü yapıyoruz arkadaşlar. Şu aralarda 5, 6 tane şu arada zürafa bırakıyorum. 7.'yi arkadaşlar tekrardan bir tane <clears throat> zürafa yapıyorum. Ve içine 3 tane kirpik yapacağım. Evet, 3 tane kirpiğimi yaptım arkadaşlar. Şu aralarda 5'er tane, çiçeklerin arasında 6'şer tane koydum. 2, 3, 4, 5, 6. Gerçekten biraz düşününce arkadaşlar çok güzel modeller ortaya çıkıyor. Biraz kafa yormak gerekiyor. Söküp yaptıktan sonra güzel şeyler çıkıyor ortaya. Şöyle. Şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar 3 tane kirpik yapıyorum. Bunlar aralar olacak. Hemen yanına 1, 2, 3. Bakın şuraya yapıyoruz. Bu aralarda üçer tane bırakıyoruz zürafamızı. Hemen yanına tekrardan yapıyorum. Buraya, yani bu aralarda üçer tane bırakıyoruz arasında. Çünkü bunlar ara yol olduğu için çok uzun tutmadım ara zürafaları. Burada üçer tane. Tekrardan 3 tane zürafa. 2, 3 ve sonuncu ara yolumu yapıyorum. Yine 3 tane kirpik yapıyorum arkadaşlar. Ve bu da sonuncu. Şimdi burada 5 zürafa bırakıyorum.
4, 5. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir özet geçeyim. Bakın şu aralarda, yani şuralarda üçer zürafa, şurada 5, şu ikisinin arasında 6, şurada yine 5. İnşallah anladınız. Siz eğer ikisini de aynı yapmak istiyorsanız buraları da 6 yapabilirsiniz. Şu ikisi birbirine değmemesi için ben o şekilde yaptım. Kırmızı ve bej de çok güzel uyum sağladı. Evet, devam ediyoruz. Bu sefer arkadaşlar bej rengimi taktım iğneme. Şöyle koyuyorum. Hemen şu ilk baştakine. Buraya hemen iki tane zürafa yapıyorum. Döndürüyorum arkadaşlar. Bu modelde püf nokta sıkmadan zürafa yapmak kenarları. Şöyle bakın. Hemen şuraya da. Zaten ikili bu arkadaşlar. Tekrar döndürüyorum. Bakın. Hemen yanındakine batıyorum. Tekrar dönüyorum. Döne döne yapıyorum bu modeli. Evet, bakın şöyle. Son sıra. Ve şöyle dönüyorum. Modelimi sonlandırıyorum arkadaşlar. Bakın. Devam ediyorum. Bu sefer iğneme kırmızıyı taktım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bunu şöyle tersten başlıyorum. Ve şu yaptığım şeyden başlıyorum. Bakın. Yakından gösteriyorum. Şu yeşilin içine batıyorum. Bir saniye. Kamera önünde biraz.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle battım. Devam ediyorum. Hemen şuraya. Şöyle birazcık geniş bırakarak, çok da değil. Zaten bu yaptıkça genişliyor. Şöyle hemen yanındakine yine bir zürafa. Şöyle dolandıra dolandıra. Şuraya geçiyorum. Buradan şuraya. Hemen yanındakine. Ve hemen buradan da şuraya bakın. Şimdi tekrardan döndürüyorum. İçini dolduracağız arkadaşlar. Sık iğne ile. Şöyle. Sayısı önemli değil. Ama siz yine de gözünüzle ayarlayın. Bakın ortaya geldim. Şimdi şöyle bir tane ortaya geldiğimde şöyle küçücük bir kirpik yaptım. Bakın şöyle yakından göstereyim. Hemen yine devam ediyorum yanından. Şöyle. Bakın benim yuvarlakların içine zürafaların üçer tane, yani 3 burada 3 burada bir tane ortaya yaptım. Hemen yanına geçiyorum. Yani onu siz ayarlarsınız yani. İlla ki hepsi aynı olacak diye bir kayda yok. Şöyle. Hemen yanındakine geçiyorum. Bakın şuraları şöyle sıkıştırıyorum. Geçiş noktalarını. Hemen buraya da bir tane yapıyorum.
Bakın burada biraz şey oldu. Buraya 4 tane yapıyorum şimdi. Şimdi hemen şuraya geçiyorum. Tepeye geldik. Bakın buraya 2 tane yaptım. Daha sonra buraya 3 tane arkadaşlar kirpik yapıyorum. 2, şu da üçüncü. Ve yanına sık iğne yine. Devam ediyoruz. Şuraya. 3 tane yaptım. Yine küçük, pardon, kirpiğimi yaptım. Üçer tane sık iğne, ortaya bir tane kirpik, yine sık iğne arkadaşlar, bu şekilde. Dediğim gibi şunları çok gevşek yapmayın. Zaten bunları içine sık iğne ile doldurduğumuzda gevşeme yapabiliyor, gerilebiliyor. O yüzden de çok geniş duruyor. Ama siz dikkat edin onu yaparken. Hemen yanına geçiyoruz. Tamamlayayım ben. Evet arkadaşlar, ne yaptım ettim. Buraya ipimi yetiştirdim. Çünkü çok az kalmıştı. Bir de şunu da söyleyeyim. Bakın bunu ütülemiştim. Bu biraz küçük kaldı. Ütüleyince çünkü modeller küçülüyor. Bu normal şu anda. Çünkü bu ütülenmedi yeni yaptığım için. <clears throat> Bir de şeyden de kaynaklı olabilir. Siz de görüyorsunuzdur. Şu ipler arkadaşlar, şu iplere göre birazcık ince olduğu için şu ip kırmızı olan. O yüzden de olmuş olabilir. Yani onda tereddüt etmeyin. Benimki böyle oldu ama sizinki böyle olmaz. Ben sanırım ince iple yaptığım için bunun ortasını o şekilde oldu. Ama bu ipi yetirttim buraya. Şunlara da dikkat edin. Şu yeşillere batın, şu kenarlar arkadaşlar. Onu da mutlaka o şekilde yapın. Şimdi hemen şu kenardaki pıtırcıklar arkadaşlar. Bunda 5 kullanmıştım. Bunun da kırmızı yapacağım. İkisini. Ortadakini bej yapacağım. Yani tam tersini yapacağım. Bugün videomuz biraz uzun sürdü. Sık iğne olduğu için arkadaşlar.
Şöyle bunu da bir tane göstereyim. Ortadakine battım. Bakın. Ve buraya da yine aynı alttaki gibi 3 tane kirpik yapıyorum. Şu şekilde ben hemen modelimi tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım ve geldim. Bakın şöyle çok güzel oldu. Aralarda bunları koyacağız. İsterseniz bunları 5 tane de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım ama o sizin tercihinize kalmıştır. Dediğim gibi biraz kafa yorunca güzel modeller çıkabiliyor ortaya. Sizler de deneyebilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.